Konyaspor Teknik Direktörü Çağdaş Atan bu maçla ilgili kafalardaki düşüncelerin tersini gerçekleştirmek için çok mücadele edeceğiz. Hazırız. İnşallah keyifli bir maç izletiriz diyerek Fenerbahçe'ye meydan okudu. Ancak daha ilk yarı bitmeden Sarı Lacivertliler 3-0'ı yakalarken, tarihi farkın olmasını engelleyen ise Konyaspor kalecisi Bahadır oldu. Harikalar yaratan Bahadır ilk 45 dakikada 4 %100'lük top çıkardı. Fenerbahçe rölantiye aldığı için Konyaspor ikinci yarıda biraz daha atak göründü. Hatta 87'de Marco Asensio golü bulunana kadar Fenerbahçe hiç isabetli şut atmadı. Bu arada Atan, Alanyaspor, Kayserispor ve Başakşehir'den sonra şimdi de Konyaspor'la 10. kez rakip oldu. Atan'ın çalıştırdığı Alanyaspor, 2020 ila 21 sezonun 38. haftasında Fenerbahçe'ye 0-0 berabere kaldı. Diğer 8 maçı ise Fenerbahçe galip kapattı. Geride kalan 9 maçta Atan'ın takımları 5 gol atarken 22 gol yedi. Sadece 0.11 gibi bir puan ortalaması yakaladı. Atan, Fenerbahçe'ye karşı 10. maçında 9. yenilgisini aldı. Konyaspor'un başında 5. maçına çıkan Çağdaş Atan'ın Fenerbahçe maçı dahil herhangi bir etkisi görülmedi. Düşme potasındaki rakibi Karagümrük'le beraber, Trabzonspor'a yenilen Yeşil Beyazlılar Atan döneminde sahasında Antalyaspor ve Rizespor'u yenemedi. 4 ila 5 transfer yapılacak Çağdaş Atan'ın ilk amacı ise kovulmadan kendisini devre arasına ve ara transfer atmak. 4-0'lık Fenerbahçe maçından sonra açıklamaları dikkat çekti. En az 4 ya da 5 oyuncuyu kadromuza katmak istiyoruz. 3 oyuncuda karar kıldık diyebiliriz. 2 bölge için daha oyuncu bakıyoruz. Transferleri kampa yetiştirmeye çalışıyoruz. İyi oyuncularla görüşüyoruz. Planlamayı doğru yaparsak rahat bir ikinci yarı geçireceğimizi düşünüyorum. Beklentinin farkındayız. Kendimizden de beklentimiz fazla. Kafamızı yukarıya kaldıracağımızı düşünüyorum, yukarısıyla da aramızda çok fazla fark yok. Tedesco, Konyaspor'un oyunu övdü. Bugünkü rakibimiz de futbol oynamak isteyen bir takım, asla pes etmiyorlar. İkinci yarıda yedek kulübüne döndüm ve aslanlar gibi savaşıyorlar. Dedim, çok büyük saygı duyuyorum. Üst düzey bir lig.